Selamlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Emir. Bu videomda sizlere Brookhaven'da arkadaşlar yeni güncelleme ile gelen fark etmediğiniz şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Yeni birkaç tane özellik var. Hani bunlar aslında böyle çok gizli şeyler değil. Tabii ki gizli olanlar da var. Onları da göstereceğim ama böyle fark etmediğiniz, dikkatinizi çekmeyen şeyler olabilir. Bu videoda dediğim gibi bunları göstereceğim. Bundan önceki videomun bir devamı gibi olacak yani. Hemen videoya başlayacağım. Hemen anlatmaya başlayacağım ama videoya başlamadan önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bir de videoyu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Videolarıma biliyorsunuz çok uğraşıyorum, çok emek veriyorum. Bu yüzden emeğimin karşılığı olarak arkadaşlar bunları yaparsanız dediğim gibi bayağı bir mutlu olurum diyorum ve daha fazla da lafı uzatmadan videoya geçiyorum. Bu arada bu videoya söylendiği gibi 2000 like gelirse çok çok güzel olur. Şimdi arkadaşlar hemen ilk önce şöyle bir yukarıya çıkalım. Bir tane ev spawnlamamız gerekiyor. Hızlıca videoya geçelim, dediğim gibi çok lafı uzatmayı sevmiyorum. Şimdi şöyle bir bisiklet spawnlasak daha hızlı gidebiliriz diye düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar son güncellemede eklenen bir ev vardı hatırlarsınız burada. Bu evdeki size çoğu gizemi, çoğu gizli şeyleri, böyle fark etmediğiniz şeyleri göstermiştim ama kaçırdığım bir şey varmış. Ben de fark ettikten sonra bayağı bir şaşırdım arkadaşlar. Çok değişik bir şey. Bayağı bir şaşırdım yani şimdi. Arkadaşlar olay şu şekilde, hemen kısaca anlatacağım. Evin içine giriyoruz ve bakın bu evde hani her yerde arabalar var fark ettiyseniz. Mesela burada var. Onun dışında burada var. Bakın burada bir araba yatak var. Onun dışında buradan çıktığınızda bu tarafta var. Burada da bir yatağımız var. Bir siyah bir arabamız var burada. Şimdi arkadaşlar bu evin böyle gizli bir özelliği var. Normalde biliyorsunuz şu tuşa bastığınızda evin rengi değişir. Yani şu siyah kısımlar örneğin işte ne renk yaparsanız o renk olur. Evin rengi değişir. House color yani ev rengi üstünde hani yazdığı gibi. Ama bu evin ayrı bir özelliği var. Bu evde arkadaşlar buradaki arabanın rengi değişiyor. Örneğin yeşil yaptım. Gördüğünüz gibi bakın buralar yeşil oldu ve araba da yeşil oldu. Bu evin böyle gizli bir özelliği var. Neden böyle bir şey yapmışlar bilmiyorum ama bence çok iyi olmuş. Yani böyle bir şey gerekiyormuş. Çok çok güzel olmuş. İstediğimiz gibi arabanın rengini değiştirebiliyoruz. Ama arkadaşlar bu arabanın ayrı bir özelliği var sanırım. Çünkü bakın buradaki arabanın rengi değişmiyor. Bakın tekrar deneyeyim. Mesela mavi yapıyorum, kırmızı yapıyorum. İşte buradan mesela sarı yapıyorum. Ama bakın evin rengi değişiyor. Hiçbir türlü bu arabanın rengi değişmiyor. Bu da diğer arabanın özel bir anlamı olduğunu ifade ediyor olabilir. Bakın buradaki arabalar değişmedi gördüğünüz gibi. Hala turuncu, bakın mavi yapayım mesela. Gördüğünüz gibi evin rengi falan değişiyor. Aşağıdaki şeyler de değişiyor bu arada. Bakın bunlar da değişiyor. Ama arkadaşlar bu araba renk değiştirmiyor. Bunun sebebini hani bilmiyorum. Bu üstteki arabanın özel bir özelliği mi var acaba? Bir bakalım, hatta belki gizli bir buton vardır arabada. Şöyle bakalım, şöyle görünürde bir şey gözükmüyor. Hatta şurada gizli bir şeyler olabilir ama bir şey göremiyorum ben şu anda. Arabada gizli bir şey yokmuş gibi duruyor. Hatta bir de şöyle bakalım. Belki şu arka bagaj kısmında bir şeyler vardır. Onu da görmek için şöyle yapabiliriz. Hemen şöyle uyku tulumu koyalım bir tane arkadaşlar. Şöyle uyku tulumuna yatıp bakabiliriz. Şöyle bakalım, hemen yatalım. Bakalım arkadaşlar içeride bir şey var mı? Tabii ki ben kötü mü ayarlamışım biraz? Evet, birazcık kötü ayarlamışım sanırım. Daha iyi ayarlayabiliriz. Şöyle biraz daha yakından, tamamdır. Bu oldu gibi. Aynen oldu. Bakalım arkadaşlar, burada beyaz bir şey var. Bu ne abi? Ha, burası buradaki çıkıntı, tamam. Ama başka arabanın içinde böyle gizlenmiş bir şey yok gibi duruyor arkadaşlar. Bir şey görüyor musunuz siz? Ben göremiyorum şu anda. Özel bir şey yokmuş gibi duruyor. Tamamdır, neyse çıkalım o zaman. Bu da bu şekilde de böyle bir detay var dediğim gibi sizlere göstermek istedim. Şimdi buradan dışarıya çıkalım arkadaşlar. Burada başka bir olayımız yok. Hemen buna benzer bir özellik bir de şey evinde var arkadaşlar. Apartman dairesi vardı ya, yeni bir tane eklenen bisiklet evi vardı. Bir tane bisikletçi vardı. Aynen onda da buna benzer bir şey var. Buradaki apartmanlara geldik. Hemen şuradan Apartmanlardan arkadaşlar yeni bisiklet dairemizi spawnlayalım. Bu evde iki tane özellik var. Küçük özellik, bunları göstermemiştim. Siz de fark etmemiş olma ihtimaliniz çok yüksek. Tabii ki fark edenler vardır ama ben yine de göstereyim. Şimdi arkadaşlar bu evde de geçenki eve benzeyen özel, hani bu evin kendine özel bir özelliği var. Bakın gördüğünüz gibi burada kırmızı ledler var. Gördüğünüz gibi evin içinde her taraf kırmızı ledlerle dolu. Her tarafta var. Bakın buralarda var, hatta bakın burada bile var. Hatta tuvalete giriyorsunuz. Tuvalette bile kırmızı led var. Yani o kadar. Her yerde kırmızı ledlerden var. Bu ledler arkadaşlar aynen bu şekilde evin rengini değiştirdiğinizde bu ledlerin de rengi değişiyor gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu çok iyi olmuş bence. Çok faydalı bir şey. Ben aşırı sevdim bu olayı. Bakın arkadaşlar istediğimiz gibi ledlerin rengini değiştirebiliyoruz. Mesela beyaz yaptım. İşte şuradan sarı yaptım. Buradan kırmızı yaptım. Zaten kırmızıyı da turuncu yaptım. İşte bu arada bu turuncu, şu civarlardaki turuncu çok güzel duruyor. Bakın isterseniz deneyin size. Bence aşırı güzel duruyormuş. Ben şimdi keşfettim. Evin temasıyla uyumlu oluyor. İstediğiniz rengi istediğiniz gibi yapabiliyorsunuz. Bu renkte giymiş bu arada. Böyle bu evin kendi bir özelliği var. Tabii ki dışarıdan baktığımızda da arkadaşlar buradaki dışarıdaki evin şeyleri de değişiyor. Şöyle son olarak bir de mor deneyelim. Bakın morda da güzel duruyor böyle. Bakın arkadaşlar dışarıya bir çıkalım. Dışarıya çıktığımızda nasıl gözüktüğünü göstereyim. Bu kısımlar değişiyor arkadaşlar. Şunlar, pardon bunlar değil ya. Şu mor kısımlar değişiyor işte arkadaşlar. Burası böyle renk değiştiriyor gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Böyle bir olayı var. Onun dışında burada fark etmeniz bir şey olabilir. Burada bike shop yazıyor. Gördüğünüz gibi bisikletçi. Burada bir tabela var arkadaşlar. Ben bunu yeni fark ettim. Fark edince de bayağı bir şaşırdım. Yani hiç fark etmemiştim. Aslında gizli bir şey de değil. Bakın burada open yazıyor gördüğünüz gibi. Bakalım mağazayı kapatınca open yazısı kapalı olacak mı? Yani close olacak mı? Onu bir deneyelim. Bakın mesela kapattık şu anda mağazamızı. Hemen dışarıya tekrardan çıkalım ve gördüğünüz gibi closed oldu arkadaşlar. Kapalı oldu. Buradaki tabela da otomatik siz oraya değiştirince değişiyor. Fakat bahsetmek istediğim şey bu değil arkadaşlar. Bakın burada bike shop yazıyor. Buradaki biliyorsunuz her evin bir tabelası vardır. Bu evin de böyle bir tabelası var. Kontrol edebiliyor musunuz bunu? Ben dediğim gibi öğrendim de şaşırdım. Mesela buraya bisikletçi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın gördüğünüz gibi tabeladaki yazı değişiyor ya da Emir'in bisikletçisi falan, istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz ya da çok alakasız şeyler yazabilirsiniz. Mesela abone ol yazabilirsiniz. Ben şu anda yazamıyorum tek elle yazdığım için. Abone ol yazdım. Mesela isterseniz böyle yapabilirsiniz. Renkleri de değiştirebilirsiniz. Böyle bir özelliği varmış arkadaşlar bu tabelanın. Ben dediğim gibi fark ettiğimde şaşırdım. Siz de bilmiyor olabilirsiniz veya dikkat etmemiş, fark etmemiş olabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar yine bir evde bir olay göstereceğim şimdi sizlere. Bunu gördüğünüzde şaşırabilirsiniz. Ben yeni öğrendim. Yani belki de çoğunuz bu olayı biliyordur. Hemen göstereceğim. Ben yeni öğrendim. Şu evi spamlayıp göstereceğim arkadaşlar. Nerede o ev? Şu uzun olan bu evi spamlayıp göstereceğim. Bu ev biliyorsunuz asansörlü bir ev. Bayağı güzel bir ev. Dediğim gibi bir özellik var. Ben fark edince şaşırdım arkadaşlar. Sizin de şaşırma ihtimaliniz veya önceden biliyor da olabilirsiniz tabii ki. Şaşırma ihtimaliniz yüksek. Bakın buradaki asansöre gidiyoruz ve buradan yukarıya çıkacağız şimdi. Buradan yukarıya çıktık. En üst kata çıktık. Şimdi bakın burada bir kaplıca var. Zaten bunu bahsetmek istediğim şey bu değil bu arada. Sadece göstermek için söylüyorum. Bakın ben bunu sonradan fark etmiştim bayağı ve Brookhaven'e yeni başladıysanız fark etmeme ihtimaliniz bayağı yüksek. Burada kırmızı bir buton var. Buna bastığınızda arkadaşlar buradan Kaplıcanın rengini istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi yeşil oldu şu anda. İşte buradan mor yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu bayağı sonradan fark ettim. Gerçekten bayağı sonradan fark ettim. Brookhaven'ı çok uzun süre oynamama rağmen sonradan fark ettim. O yüzden siz de bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bunu deneyebilirsiniz. Öğrenmiş oldunuz şimdiden. Ama bahsetmek istediğim şey bu değil arkadaşlar. Bakın böyle de tekrar kapatabiliyorsunuz. Güzel. Şimdi arkadaşlar Brookhaven'da biliyorsunuz bayağı bir gizli bir eşya var. Yani bilmediğimiz çok fazla şey vardır. Brookhaven'da arkadaşlar bakın eskiden eşyaları falan bulmak böyle bayağı bir marifetmiş arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz gibi burada bir sürü eşya var arkadaşlar. Bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü eşya var. Fakat Brookhaven'da buradan alamadığınız sadece oyundaki bazı gizli yerlerden veya gizli değil, gizli olması gerekiyor. Bazı yerlerden alabildiğiniz direkt buradan alamadığınız bazı eşyalar var. Onlardan birisi de buradaki arkadaşlar şeyde mangaldaki. Burada bir spatula var. Gördüğünüz gibi mangalın yanında duruyor. Burada özel bir spatula var. Bunu normalde hiçbir türlü bakın burada hiçbir türlü alamıyorsunuz. Burada hiçbir türlü yok. Brookhaven'da buna benzer bakın kürek var mesela, böyle bir kürek var ama spatulamız yok. Brookhaven'da buna benzer farklı şeyler de var. İsterseniz bunların hepsini bu arada bir videoda gösterebilirim. Bunlara özel bir video yapabilirim. Eğer istiyorsanız da bu videoyu beğenin, anlayayım istediğinizi. Bu şekildeydi. Şimdi son bir şey daha göstereceğim. Bunu zaten göstermiştim ama bununla alakalı yeni bir şeyler buldum. Sonra videoyu sonlandıracağım. Bu spatula bu arada gerçekten ben de yeni öğrendim. Hani bayağı bir değişikmiş. Bakın böyle gizli bildiğiniz hani bayağı bir şeyler oluyor. Hani alınamayan bir şey ama alabiliyorsunuz oradan. Bakın şimdi buraya geldiğimizde burada size bir şey göstermiştim. Bu dolabın içinde gizli bir mavi bir şey vardı arkadaşlar. Yeni eklenen bir şey vardı. Uyku tulumuyla hemen içine bakacağız. Uyku tulumu geçtim tabii ki ben, değil mi? Aynen, uyku tulumu burada. Şimdi bunu koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle bir koymamız lazım. Koyamıyorum tabii ki. Niye koyamıyorum şu anda? Koyduk gibi koyduk gibi. Şöyle deneyelim. Koyamamışız. Bir dakika, bir daha deneyeceğiz. Daha iyi bir şekilde koymam lazım şu anda ama koyamıyorum. Neden koyamıyorum? Normalde koyuluyordu. Şimdi oldu, hadi lütfen. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada fark ettiyseniz gri tabanlı ve ucunda mavi şey olan, ben içinde olduğum için şu an göremiyorsunuz ama böyle gri bir çubuk, ucunda da mavi bir neon bir şey var arkadaşlar. Böyle bir çubuk var bunun içinde, bu şeyin içinde. Biraz daha aşağıdan koyabilirsem daha güzel olacak sizler için. Bu çubuk arkadaşlar boş değilmiş. Bunun bir anlamı varmış ama hala tam olarak çözemedik. Abi ya buraya girmek gerçekten işkence bu arada. Neyse arkadaşlar siz kendiniz de yapıp deneyebilirsiniz. Son bir kez deneyeceğim, sonra artık denemeyeceğim yani, yeter. Tamam, gördünüz işte arkadaşlar, mavi bir tane çubuk var. Ucu mavi, alt tarafta gri bir çubuk var. Bu dolabın içinde bunun ne olduğunu çözememiştik. Sonradan eklenmişti bu oyuna arkadaşlar. Hatırlarsanız ben buradan niye çıkamıyorum bu arada? Bu haritanın altına düştük, süper. Oyuna sonradan eklenen bir şeydi arkadaşlar o mavi çubuk dolabın içindeki. Ve o mavi çubuğun ne olduğunu çözememiştik. Bakın arkadaşlar şimdi polis istasyonunun üstüne çıkıyoruz. Bakın buradan yukarıya doğru çıkıyoruz. Bu arada şu anda koşamıyorum. Oyun cidden bozuldu şu anda bende. Bu polis istasyonunun üstüne çıktığımızda arkadaşlar bakın burada mavi bir çubuk var. Gördüğünüz gibi tıpatıp aynısı değil mi? Bayağı bir benzemiyor ama onun uzun versiyonu. Bu ne anlama geliyor bu anten gerçekten bilmiyorum ama oradaki dolabın içinde de aynısından vardı. İstersek gidip bakabilirsiniz. Renkleri her şeyi aynı. Tıpatıp aynısı. Burada da bir çubuk var. Bu da ne anlama geliyor bilmiyorum. Bakın burada iki çubuk var. Bunlar bildiğiniz anten aslında ama bunun niye orada olduğu hani ayrı bir mesele. Sonradan eklendi. Bilerek ekledikleri bir şey yani. Bilmiyorum arkadaşlar, böyleydi. Bu videoda göstereceklerim bu kadardı. O zaman bu video bu kadar olsun. Daha fazla böyle video için aşağıdan video beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın ve hoşça kalın.